Hazreti Ömer Efendimiz halifeliği zamanında cübbesinde dokuz yama ile dolaşırdı. Dokuz tane yama vardı. O zamanlar dünyanın en büyük devleti kurulmuş, İslam devleti. Çin'e kadar neredeyse dayanmışlar. Dünyanın en büyük, hem yüz ölçümü toprak bakımından hem kudret bakımından en büyük devletinin başında Hazreti Ömer var. Dokuz yama ile dolaşırdı. O denli ki diğer sahabiler uyarmak zorunda kaldılar. Ya emir el müminin, elçiler geliyor, sizi tanımıyorlar. Biraz düzgün giyinseniz en azından bizim liderimiz olduğunuz anlaşılsın. Yine de dediklerini yapmadı. Dokuz yama ile dolaştı. Bir gün e, hanımının güzel bir elbise giydiğini gördü. Hanımı karşına güzel bir elbiseyle çıkınca ne güzel yakışmış, nasıl aldın bunu deyince hanımı dedi ki e, maaşımızdan biriktirdim ya emir el müminin. Der demez Allah Allah, demek maaşımız biriktirecek kadar var. Hemen hazinedarı çağırır. Bizim maaşımızı biraz düşürün. Çünkü biz kanaat yediğimizin dışında bir de biriktiriyoruz der ve kendi maaşını düşüren çok nadir devlet reislerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Kanaat budur işte.